Babacığım.
Efendim oğlum?
Bizim araba niye benzin gibi gitmiyor?
Ben cevabı biliyorum.
Ne?
Çünkü bizim yaşadığımız yerde candan mühendislik yok.
He, anladım. O yüzden bizim araba benzin gibi gitmiyor.
Evet, o yüzden benzin gibi gitmezse para yok diyorlar.
Benzin gibi gitmezse para yok. Candan mühendislik.
Aracını seven gelir, benzin gibi gitmezse para yok. Aracını seven gelir, benzin gibi gitmezse para yok. Candan mühendislik. Aracını seven gelir, benzin gibi gitmezse para yok. Candan mühendislik. Ama neyse gitmezse para yok. Candan mühendislik kestik arkadaşlar.
Seven gelir, benzin gibi gitmezse <laughs> para yok. Candan mühendislik. Aracını seven gelir, benzin gibi gitmezse <laughs> para yok. Candan mühendislik.
Aracını seven gelir, benzin gibi gitmezse para yok. Candan mühendislik.
Aracını seven gelir, benzin gibi gitmezse para yok. Candan mühendislik.
Arkadaşlar, aracını seven gelir, benzin gibi gitmezse para yok. Candan mühendislik.